Herkese merhabalar. Bugün Tunahan Şimşek'le Farklı Perspektif kanalımızın yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün konuğumuz Akgün Bey var. Merhaba Akgün Bey, nasılsınız?
Merhabalar Tunahan Bey. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bu sektörde yaklaşık altı aylık bir geçmişiniz var.
Evet.
Bugün biraz daha izleyicilerimize de bahsedelim. Gayrimenkul danışmanlığı noktasındaki süreçlerde nasıl zorluklar yaşandığı veyahut da bu zorlukları nasıl aşabileceğimize dair aslında bir sohbet gerçekleştireceğiz.
Evet.
Birlikte çalıştığım bir takım arkadaşım Akgün Bey de bunu süreçte bizlere aslında neler yaşadığını, neler yapmamız gerektiği noktasında fikir alışverişleri yapacağız. İlk sorumuzla başlamak istiyorum hazırsan.
Başlayalım Tunahan Bey.
Bu sektörü ilk başta soracağım soru şu. Bu sektörü neden tercih ettiniz?
Bu sektör aslında hiç aklımda olan bir şey değildi. Fakat hani kendimi bu süreçte araştırdım detaylı olarak hedeflerimi ve hayallerime bu noktada ulaşmak için, yani herkes gibi bir hedeflerimize ulaşmak için bir gayeler, bir doneler olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu noktada gerçekten düşündüğüm zaman buna uygun olduğumu düşündüm. Böyle bir atılım gösterdim.
Peki neden mesela X bir şirkette çalışmak değil veyahut da kendi mezun olduğunuz alanda ilerlemek değil de emlak alanında ilerlemeyi tercih ettiniz diye sorsam?
Peki şöyle cevaplayabilirim. Ben bir esnaf çocuğu olarak zaten hani ticaretle iç içeydim.
Hı hı.
Ticaretle büyüdüm. Bu noktada kendi mesleğime uygun olmadığını düşündüm. Kendi sevdiğim koşullara göre ilerlemek daha uygun olduğunu düşündüm. Bunun zaten uygunluğunu bilerekten bu yola çıktım.
Yani gayrimenkuldeki kazançlarla bir alakası yok bu işin.
Bir tık olabilir. Bir tık, bir tık.
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Şimdi biz genel olarak bu süreçlerin içerisinde konuştuğumuz tüm danışman arkadaşlarımızla şöyle bir yaklaşım alıyoruz. Abi çok kolay para kazanılıyor. Çok güzel paralar var bu işte. Hani hızlıca bu senaryoya ulaşalım, hızlıca parayı vuralım, artık kafamız rahat etsin gibi mantıklar oluyor. Siz biraz daha idealist bir boyuttan yaklaşarak aslında gelmişsiniz. Tabii güzel bir şey bu ama bunun nasıl bir gelişim süreci olduğu bizler için değerli. Bunu öğrenmek isteriz çünkü izleyicilerimiz içerisinde de bu sektöre atılmayı düşünen, e, meraklı olan kişilere de en azından cevaplarını vermiş oluruz.
Meraklı olanlar. Seve seve.
E, mesela emlak kısmına karar verdikten sonra neden Coldwell Banker veyahut da neden Nuvia Team diye sorsam size, buna vereceğiniz cevap ne olur?
Bunu çok güzel bir şekilde cevaplayabilirim. Şimdi bu sürece girdiğim için de ister istemez bu sektöre dair bilgilerimi tazelemem gerekiyor. Sadece bilinen markalarla değil de yani bu noktada gerçekten hangisi daha başarılı, bu noktada kendimi daha iyi nasıl yerlere getirebilirim? Kendimi başarılı bir potansiyel olarak gördüğüm için de ayrıyeten de başarılı insanlarla beraber yürümek bu yolda benim için önemli. Bu noktada hem laciverti seviyorum diyelim.
O da güzel.
<laughs> Böyle bir tercih yapabiliriz.
Mavi güzeldir.
Evet.
Başlangıçta da Tunahan Bey'leki bir samimiyet güzel bir oluştu. Uyumu yakalayabildiğimiz için de böyle bir tercih daha oldu diyelim yani.
Yani şöyle, Akgün Bey'le bizim ilk tanışmamız tabii bir aracı vasıtasıyla gerçekleşti. Akgün Bey'in en aslında beni de yakalayan, sistemin içerisinde olmasını istediğim, birlikte çalışmayı tercih etme sebeplerimden bir tanesi de isteği ve hedefleriydi. Bu sektöre girecek kişinin genel olarak hedefinin olması, ayrıyeten bir çalışma prensibi, çalışma disiplini oluşturmak istemesi çok değerli. Çünkü bu sektör, emlak sektörü parayı vuracağım diye girip açıkçası hüsranla karşılaşıp bir sene, bir buçuk sene sonra, iki sene sonra kaybedenler kulübüne katılıp çıkan insanlarla dolu. O yüzden ben bu bakış açısında olmadığını fark ettim. Gerçekten yirmi beş yaşında Akgün Bey, hani yirmi beş yaşında bu düşüncelere sahip birisiyle çalışmayı açıkçası ben de çok istedim. Birlikte bir ortaklık kurup e, timimize dahil olarak devam etti.
Evet.
Peki bizim tabii başlangıç eğitimlerimiz oldu. Sisteme dahil olduktan sonra bir oryantasyon sürecimiz oldu. Bunların hepsiyle beraber saha çalışmaları da artık başlamış oldu.
Evet.
Bu süreçte başlangıçta en zorlandığın kısımlar nerelerdi mesela?
Açıkçası şöyle, esnek bir zamana sahip bu meslek. Gerçekten hani çalıştığımız kadarını görebiliriz. Siz de az önce hüsran noktasında da bahsettiğimiz aslında bunu açabiliriz bu şekilde.
Doğru.
Kendimi buna entegre etmem biraz zor oldu. Şu şekilde hani bir planlama yapmalıyım, bir planlı hareket etmeliyim. Herkese elimi değdirmem gerekiyor. Herkese sosyal olmam gerekiyor ve bu sosyalde de evet, bu sosyal <clears throat> limi de bozmamam gerekiyor.
Temas etmemiz gerekiyor.
Kendilerine daha fazla temas etmeliyim. Kendimi geliştirmeye yönelik de ayrıyeten arka planda da bunu yapmalıyım. Bu noktada bunu hayatıma entegre etmekte biraz ilk başlarda zorlandım.
Hı hı.
Çünkü alışkın olmadığım bir süreçti.
Peki mesela benim bildiğim kadarıyla daha aktif bir profilsin.
Evet.
Yani arkadaş çevresi geniş, o topluluklara girmekten imtina etmeyen, rahatlıkla insanlarla iletişim kurabilen birisi.
Evet.
Burada mesela buna rağmen network ağını çoğaltma kısmında veyahut da işte yeni insanları keşfetme noktasında neden seni zorladı? Oradaki araçlar mı ilk başlangıçta senin mantığına uymadı veyahut da yapmak istemedin veya farklı bir düşüncen vardı orada?
Şu şekilde zorlanmama sebep olan aslında oraya da değinebiliriz. Yani burayı, bu kısımları yaparken aldığımız itirazlara karşı demotive olabiliyoruz. Bazı şeyler hayal ettiğimiz gibi aniden önümüze gelmiyor.
Doğru.
Bu süreçte gerçekten sabır gerektiriyor ve emek gerektiriyor. Biz sadece tohum ekiyoruz ve tohumlarını sonradan biçiyoruz. Bundan ötürü sabırsızlığım da vardı. Çok sabırsız bir insanım. Sonuç odaklıyım. <laughs> Bundan ötürü de e, çok zorlandım. Hani hadi olsun, ha oldu, ha olacak. Bu kısımlar beni çok yıprattı. Ondan dolayı alışmalarım zorluğu buralardan geldi zaten.
Peki mesela bizim işte oryantasyon süreçlerinde de bahsettiğimiz, daha sonrasında işte sahada da karşılaştığım pek çok süreç var.
Evet.
Bu süreçler içerisinde mesela saha çalışması, işte Fizbo, bunun dışında etki çevresi ve sosyal medya gibi bizim etrafta insanlardan etkileşim sağlayarak bir network oluşturmaya çalışıyoruz. Bu sürecin içerisinde seni en çok zorlayan kısım hangisiydi? Onların içerisinden de mesela bahsedebileceğim bir hikaye var mı?
Beni en çok e, zorlayan bu kısımlar arasında ne sosyal medya ne saha. Çünkü siz de az önce e, üzerine bastınız. Girişimci bir insanım, açığım bir insanla tanışmaya ve e, bu noktada asla çekinmem. Fakat yüz yüze olmadığı için biraz daha çok Fizbo aslında çok önemli.
Hı hı.
Ama Fizbo'da ben çok fazla zorlandım. Çünkü aldığımız itirazlar sayısız emlakçı var. Bu noktada ve emlakçılara karşı bir bazı izlenimler var. Bunları aşmak, bunlar farklı itirazlar. Yüz yüze olmadığımız için herkes verdiği tepkilerde çok cesur, çok cesur tepkiler verebiliyor. Beni bu çok zorladı. Böyle söyleyebilirim.
Yani e, başlangıç aşamasında aslında ben de yaşamıştım senin gibi. Burada biraz daha aslında kişilerin yaklaşımı çok fazla önemli. Ben şöyle düşünüyorum. Ne kadar süreci kişiselleştirmezsek bizim o kişinin aslında tutumunun veyahut da itirazlarının bizimle alakalı değil de aslında kaygılarıyla o süreç içerisinde gerçekten güvenip gerçekten portföyünü teslim edebileceği bir kişi olmadığı için bu itirazlarla gelip tek başına hareket etmeye çalıştığını düşünürsek aslında biraz daha yükümüz hafifliyor diyebiliriz.
Evet.
Hani insanlar ne zamanki bir faydayı görse, ne zamanki bir şekilde gelişim veyahut da bizim ona fayda sağlayacağımızı, o yeri hızlıca satabileceğimizi, gerekli her şeyi o kişinin takibi olmaksızın biz buradan sonuç alabileceğimizi anladığı esnada aslında çoğu gardını indiriyor. Ama dediğin şey güzel. Telefonda biraz daha insanlar cüretkar, daha rahat olabiliyorlar. Bu noktada da en aslında kritik nokta burada durumları kişiselleştirmemek, bizim şahsımızla alakalı. Hiçbir şey yok ortada. Tamamen durumla alakalı bir yaklaşımları var. Bunu açtığımız esnada sonuçta gelmeye başlıyor aslında.
Beni olgunlaştıran kısım da burasıydı aslında bu konuda.
Evet, yani biz ama bu sektörün en güzel yanı da odur.
Evet.
Hayatta yiyeceğin tokat silsilesini daha kısa sürede yiyip biraz daha hızlı pişmeni, biraz daha hayata hızlı adapte olmanı ve çok farklı ticaret alanlarından gelen, çok farklı iş kollarından gelen insanlarla diyalog içerisinde olduğumuz için buradan alacağımız sonuçların bize ciddi bir hem genel kültür hem ticari anlamda katma değerleri var. Bunları o şekilde değerlendirmek fayda var. Hiçbir şekilde bence bir insan bunu negatiflik olarak görmemesi lazım. Tam tersine buradan alabildiği maksimum verimi alıp yarın öbür gün orada hayatını entegre ettiği esnada ticari olarak kendini ne kadar geliştirdiğini, kişisel olarak kendisini ne kadar geliştirdiğini görecekler aslında. Peki genel olarak topladığımız esnada bu süre zarfı içerisinde Yaşadığın olumlu süreçler, olumsuz süreçler, bunların hepsini göz önünde bulundurduğunda yeni başlayacak kişilere nasıl bir tavsiyede bulunmak istersin? Hani nasıl hareket etmelerini tavsiye edersin onlara?
Yani kimsenin zamanını, e, hepimizin zamanı çok değerli, çok kıymetli. Bu noktada kimsenin zamanını da kaybetmesini istemem. Tabii ki hepimizin istekleri var, arzuları var. Bu noktada bunu gerçekten bilmek ve bunun için neler yapabildiğimize bakmaları gerekiyor. Buna kendilerini bence hazırlamaları. Çünkü ilk başta yine söylediğiniz gibi her şey dönüp dolaşıp aynı şeylere geliyor. Fakat isteyip yapmak arasında çok fazla fark var. Sizinle e, tanıştıktan sonra bu cümleleri biz sizde çok kullandık.
Doğru. Doğru.
İstemekle olmuyor her şey. Bunun için gerçekten atılım yapmak gerekiyor. Hiçbir şeyden çekinmemek gerekiyor. Onlara tavsiyem gerçekten istekleri ve hayallerine ulaşma konusunda eğer bunu istiyorlarsa, yani kalbinden ve mantığından hani gerçekten bunu e, içtenlikle istiyorsa bunu yapabilir. Kimse çekinmemeli ve bunun için o bedeller ödenmeli.
Aslında hayallerimiz için ve hedeflediğimiz kazançlar için bizler de bugün belki hayal ettiğimiz pozisyonlarda değiliz. Bunun için mücadele ediyoruz, koşturuyoruz.
Evet.
Her gün üstüne bir şeyler daha ekleyerek devam ediyoruz. Kimse şunu beklemesin, bir gayrimenkulü satıp bir anda milyarder olup işte işin içerisinden bu hayaller genel olarak döner çünkü de ya ben bir yer satayım, oradan aldığımla üç tane beş tane daire alayım. Ondan sonra onları da kiraya vereyim. Oh kebap, ondan sonra yat aşağı hayatım boyunca bunların parasını ye gibi bir mantık var. Ama burada atladıkları bir nokta var. O gayrimenkulleri edindikten sonra o gayrimenkulleri kiraya verdiğiniz esnada bunları yönetmek de bir iş. Bunları yönetmeyi öğrenmediğiniz esnada, bu parayı kullanmayı ve yönetmeyi bilmediğiniz esnada gelen parayı da çarçur etme olasılığınız çok yüksek. O yüzden hayallerimiz ve hedeflerimiz uğrunda gerçekten pozitif olarak bakıyoruz biz.
Evet.
Ee, maksimum verimlilikle kendimizi keşfedip maksimum verimlilikle kazanabileceğimiz en güzel kazançlara, en güzel portföylere sahip olacağımız bir yıl dileyelim. Yeni yıl vasıtasıyla herkese bu tavsiyeler üzerinden çalışmak isterlerse de bizler de onlara tabii ki destek oluruz.
Evet. Yeni yılda destek oluruz.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mıdır?
Biz bir ekibiz. Bu noktada e, aramıza katılmak isteyenlere gerçekten başta siz olmak üzere her türlü desteği sağlarız. Başarıya giden yol.
Nuviye Tim'den geçer diyorsun.
Evet.
<laughs> Eğer tıkanırsak da Hamdi Bey yanımızda.
Bir şey söyleyecektim de.
Hamdi Bey'den alabiliriz tabii.
Ben Tunahan Bey'i tercih ediyorum ama yani Hamdi Bey teklifleri biraz düşük veriyor.
<laughs>
<laughs>
Evet, Akgün Bey'le gerçekten keyifli bir sohbetimiz oldu. Her bölümde olduğu gibi bu bölümde de videomuzu beğenip like atmalarını, ayrıyeten de paylaşmalarını rica ediyoruz izleyicilerimizden. Yeni yıl herkese sağlık, huzur, bol kazanç getirmesi dileğiyle kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.